Ben Ferhat Aslan. Bugün sizlerle birlikte köyde hayatta kalmaya çalışacağız. Sadece köyden bulduğumuz yiyeceklerle besleneceğim bugün. Ekim ayındayız. Daha önceden bu videonun bir benzerini yapacaktım. Üzerinden 1,5 ay geçti. Bugün köyde doğadan bulduğumuz yiyeceklerle beslenmeye çalışacağız. Çünkü o zaman yapmamaya karar verme sebebim o zaman besinde çeşitliliğin çok olmasıydı. Her taraf yiyecekle doluydu. Açıkçası biraz daha zor olsun istedim. Şimdi ilk öğünümüzü hazırlayacağız. İlk öğünümüzde bir ot tarzı bir şey bulduk. İkinci öğünümüz için dağların artık nerelere çıkarsak çıkacağız, arayacağız onları. Kurumamış biber var. Diğerleri hepsi kırmızı olmuş, kurumuş halde. Aradığımız şey bu. Semizotu. Biraz bunlar bile katılaşmış, şey etmiş. Körpe değiller şu anda. Ama bunlardan toplayacağız. Sadece bu öğünde kullanacağımız bir olay var. Bu öğünde sadece birazcık yoğurt kullanacağız. Yoğurt ve bunun birleştireceğiz. Onun dışında başka bir şey hiç kullanmayacağız. Hatta doğadan bir şeyler bulursak bile taşın üzerinde falan yapmaya çalışacağız. Öyle bir şeyler yapacağız. Şu anda elimde şöyle küçük bir domates buldum. Yere düşmüş. Domates de kalmamış. Şöyle semizotu var. Birazcık. Bunlar da bayağı bu kadar az kalmış ya. Normalde her tarafta biterlerdi. Bunlar da az kalmış. Ormana gidip bir şeyler toplayabilmemiz, bir şeyler bulabilmemiz için enerjiye ihtiyacımız var biraz. Karşılar mı emin değilim. Fakat bunlarla biraz karnımızı doyurabildiğimiz kadar doyurup ormanda aramaya başlayacağız. Şu anda semizotu salatamız hazır. Şöyle göreceksiniz. 2 kaşık yoğurttan yaptım. Çok az bir şey var şu anda böyle. Bir de küçük domatesim var yine. Semizotu ile ilgili şunu söyleyebilirim. Yağmur yağıyor sürekli Karadeniz'de. Sürekli çıkar burada. Ve köylüler aslında hiç tercih etmez. İlginç. Böyle bütün sebzelerin, meyvelerin arasında sürekli çıkar ama hiç yemezler. Böyle ot gibi biçer atarlar onu. İneklere verirler falan filan. Yemezler ama hiç yediklerini görmedim yani. İlginç. Ama çok da güzel bir şey yani. Neden yemiyorlar bilmiyorum. Bir demetten bu kadarcık çıktı gördüğünüz üzere. Gerçekten semizotu salatası çok iyi ya. Ama neredeyse hiçbir besin değeri katmayacak bize. Enerji vermeyecek. Kendi enerjimizi kendimiz doğada, ormanların içinde, ağaçların arasında, dağlarda, tepelerde bulmaya çalışacağız.
Şimdi yanıma alacaklarımı size göstereyim. Şöyle bir baltamız var, küçük bir tane balta. Sonra çantamız var. Çantamızın içerisinde poşetlerimiz var. Sonra kamera ekipmanı var. Kamerayı koymak için. Sonra ön tarafı açıyorum çantanın. Telefon, çakı. Evet, çakıyı da göstereyim hatta. Bakın şöyle bir çakı. Dedemden bana, benden de gelecek nesillere kalacak bir çakı. Bir de şöyle bir çakmağımız var. Ne olur ne olur. Ne olur ne olmaz. <laughs> Ne olur ne olur ne. Ne olur ne olmaz ateş yakmaya çalışırız. Ki bir şey arayacağım, bulabilirsem ateş yakabiliriz. İnanır mısınız? Bir tane küçük su şişesi bulamadım. Bir tane küçük su şişesi yok. O yüzden de su almamaya karar verdim yanıma. Almayacağız yani. Susuz kalsam da. Bakın şimdi. Zemine bak ya. Bak çime bak. Yemin ediyorum Süper Lig'in zeminlerinden daha iyi bu. Süper Lig'in zeminlerinden şu yerdeki çim daha iyi ya. Harbiden bak bu kalitede şimdi oynamadım hiç. Burada böğürtlenlerimiz var. Böğürtlenlerimizden alıyoruz. Çok ekşi olanlar var. Burada bakın, yukarıya bakın özellikle. Şurada hep kuşburnlar var. Kuşburnuyla ilgili bir anım var. Kuşburnu ve kızılcıkla ilgili bir anım var. Onu videonun ilerleyen kısımlarında mutlaka anlatırım. Bir önceki videomda bol bol yediğimiz yemişenlerden burada da var. Buradan gördüğünüz hepsi yemişen, böğürtlen veya kuşburnu şeyleri. Ağacı denmez, ne denir? Dikenli ağacı diyebiliriz. Ne denir? Dikeni mi denir? Çünkü diken türünde ağaçlar bunlar. Oo. Bak. Burada çok güzel, çok güzel böğürtlenlerimiz var.
Bayağı tatlı. Bakın burada salyangozlar var. Şu anda normalde bol bol meyve bulunduran bir bahçedeyiz. Bakıyorum fakat meyve yok şu an. Ayva ağacı. Ayva yok. Burada bir kuyumuz var. Bir adet kuyumuz var. Kuyumuzda da su var fakat çamurlu. Kötü, içilmez halde. Şöyle her taraftan sel geldiği için sürekli hep çöp olmuş içerisi. Bütün çöpleri buraya biriktirmiş. Yağmur, sel. Ceviz ağacı var. Ceviz yok. Şu an böyle hiçbir şey çok çok bulunamıyor. Bakalım tüm meyve ağaçlarına. Bu dut ağacı. Dut yok. Elma ağacı, elma var. İşte bu beklenmedik oldu. Hop. Elma. Güzel tatlı bir elma. Açıkçası beklemiyordum bulmayı. Yine bakıyorum cevizler var ama hiç ceviz yok. Kalmamıştır bu mevsime. Ekim ayındayız şu anda. Söylemiş miydim bilmiyorum. Erik ağaçlarına bakıyorum zaten bomboş. Çoktan bitmiş olması lazım. Köyün doğal harikalarını görmenizi isterim. Gelin bakın bakın şunlara. Bakar mısınız? Her yer çer çöp. Her yer. Her yer çöp. Aslında bunun da bir nedeni var. Yıllarca köye çöp kutusu gelmemesi. İnsanlar da ne yapacak? Daha uzağa, ormanlık alanlara çöplerini atıyorlar böyle. Şimdi yeni yeni gelmiş durumda. Şuradan geçeceğiz de bataklık hep. Yandan mı dolansak? Şu anda dağa çıkıyoruz. Toprak yoldan doğru. Elimizde baltamız var. Bakalım şu ana kadar hep orman içine karışmış çöpler falan gördük. Aa bak. Bak burada en iyisi var. En iyisi burada var. Ne yapmıştık sabah? Semizot salatası yapmıştık. Burada büyük büyük etli etli var. Bunlar güzel olurmuş aslında. Güzel olurmuş. Yani ormanda yine her zaman gibi daha büyüğü var.
Şu anda patikaya çıkarken bir yerde dinleniyorum. Bir kötü haberimiz var. Şimdi domuz olduğunu biliyordum açıkçası. Çeltik tarlaları var, pirinç tarlaları. Domuz olduğunu tabii ki biliyorum. Fakat patika yolunda birkaç tane eşelenmiş yer gördüm. Domuz olma ihtimali yüksek. O yüzden gardımızı almalıyız. Domuz deyince domuzla ilgili gerçekten çok anım var. Anlatacağım anılarımı söylemek istemiştim. Şeydeyiz, sondaj işinde çalışıyorum o zamanlar. Birkaç aylığına sondaj işinde çalıştım. Orada da gece vardiyası da var. Sürekli çalışıyorduk zaten. Gece vardiyası da var. Ustalar gece 4'te falan yatıyorlar. Yatabiliyorlar. Yatıyorum ben, uyuyorum, siz nöbet tutun kimse gelmesin falan filan muhabbeti. Sonra işte biz de diğer arkadaş falan uyuyordu. Bir abi vardı, bir de ben vardım. İlk başlarda biraz fazla işçi var, sonradan az kaldık. Sonrasında işte biz sürekli kızılcık topluyorduk, kuşburnu topluyorduk o abiyle. Yaylada, yayla ortamı. En yakın köy belki de 20 kilometre uzaktadır yani, öyle bir yer. Sonrasında her çalıların arasına girdim. Böyle çalıların arasındayım. Topluyorum kızılcıkları. Burada kiren derler kızılcığa. Kızılcık topluyorum. Sonrasında kızılcığı topluyorum, topluyorum. Ses geliyor. Ben de bu abi geçiyor etrafımdan sanıyorum sürekli. Seslere aldırış etmiyorum. Çalıların arasındayım. Çalıların arasından sürekli ses geliyor. O da topluyor. Ben de odur falan sanıyordum. Sonra topladım topladım. Güneş doğmaya yakındı. Güneş doğuyordu. Çıktım karşı tarafa, sondaj aletinin oraya geldim. Bir baktım birden yolun oradan domuzlar çıktı, geri kaçtılar. Yani domuzlar çok büyüktü. Yaban domuzlarını bilen bilir, çok büyüktü. Fethiye'de de gördüm. Fethiye'de evcilleşmiş artık onlar. Domuzlu kalmamış. Küçük bir şeyler zaten. O yaban domuz çok büyüktü. Dişleri kocamandı falan. Sonrasında sondaj aletinde şöyle bir faydası vardı. Sondaj aletine yaklaşamıyorlar. Çok fazla ses çıkarıyor. Çok büyük. Çok gürültülü bir alet olduğu için sondaj aletine yaklaşamıyorlar. O anım da öyleydi. Gerçekten sıkıntılı bir anmış. Ama ruhum bile duymamış domuzları açıkçası. Ve geldik manzaraya.
Şimdi şu elimi gösterdiğim yerden doğru şöyle gidip ne arayacağız? Mantar arayacağız bulabilirsek. Ki ana yol hizasında bir köy olduğu için bulmamız belki zor olacak. Ama deneyeceğiz. Şu an çok fazla mantar buluyorum fakat bunlar bilmediğim mantar. Büyük ihtimalle yenmeyecek mantar. Bakın her yerde şöyle çürümüş mantarlar var. Yine bilmediğim bir mantar türü. Böyle. Bilmediğim mantarları almayacağım. Kültür mantarına da benziyor. Kültür mantarına benziyor ama kokusu. Almayacağım yine de. Size şu anda bundan bahsetmek istiyorum. Ormanın yosunu bu. Çok iyi bir yalıtımdır. Yumuşacık. Bakın yumuşacık. Altı da böyle. Bayağı böyle doğada kalırsanız yatak yapmak için bile olabilir. Bakın her şeyin altında var şöyle. Her şeyin altında var. Ağaçların. Bayağı güzel bir yalıtım. Ya şu anda arıyorum. Fakat bak yine çok sık çalılıkların arasına girmişim yanlarına. Arıyorum. Fakat hep çürük çıkıyor. Nasıl oluyor anlamadım. Her yerde taze taze var. Burada nasıl çürük olur hepsi? Bir de birkaç tane deşilip atılmış gördüm. Ya umarım insanlar atmıştır böyle bakıp. Yoksa canlı çeşitliliği var aslında. Canlı çeşitliliği var burada. Biraz daha tepeye çıkacağım da tepe kalmadı. Şurası kaldı. Bayağı çıktım çıktım. 2 saattir tırmanıyorum. Hiç bir sürü mantar buldum. Bir tane dahi kanlıca bulamıyorum ya. Bir tane dahi. Yenmeyecek tonlu mantar var. En tepeye kadar çıktım şu anda. Birkaç adım sonra en pik noktası yani dağın. Bakın bunlar çıkıyor. Bu abi bu ne ya? O kadar fazla yükseğe çıktım. O kadar geliş yolumdan saptım ki. Şimdi geldiğim yoldan gitmek çok zor olacak. Çok çok uzakta kalacak. O yüzden yeni bir rota arıyorum. Bulabilirsem yeni rotadan asfalta doğru aşağı doğru inmeye çalışacağım. Şöyle bir kaya yığıntıları buldum. İnsan eliyle yapılacağını düşündüm ilk başta. Fakat şöyle ortasının yarılma şeklinden falan yer altına su gidiyor olabilir. Öyle düşünüyorum.
Başka da bir fikrim yok. Kameranın ekranı da iyice buğulaştı. Şimdi bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haberden başlayacak olursak dere gibi bir şey olduğunu düşündüğüm suyun aktığı yoldan doğru aşağı inmeye çalışıyordum. Fakat yol dolandıkça dolanıyor, önümü göremiyorum şu anda. Ne var ne yok göremiyorum, hiç bulamıyorum bir şey. İkinci iyi habere geçecek olursak kanlıca mantarı bulabildik sonunda. Bir tane de olsa bulabildim sonunda. Buralarda birazcık daha arayayım. Burada bulabildim en sonunda. Buralarda kanlıca mantarı ya. Kokusu mokusu aynı. Bunu poşete atayım. Bakın şöyle. Poşete atayım. Devam edelim. Nerelerdeydin ya? Kanlıcaları bulmaya başladık. Daha güneşsiz ortamlarda, daha güneş vurmayan ortamlarda demek ki çıkıyorlar. Kanlıca daha. Ve bir tane daha. Ve yetti mi? Yetmedi. Şöyle bir tane daha küçücük. Evet, bulmaya başladık sonunda. Demek ki aradığımız yerlerde yokmuş. Diyorum diğer mantarların hepsi var. Bunlar yok. Şimdi buluyoruz abi. 4 saatten daha fazla süredir orman içerisindeyim. Nihayet ana yola inebildim. Of, çok zordu ya. Şöyle bakın. Böyle mantar toplayabildim biraz en azından. O kadar yukarılara tepelere çıkmaya gerek var mıymış onu düşünmeye başladım şimdi. Çünkü daha aşağı kısımlarda buldum. En yukarı tepelere baktım hep. Küçük çalıların arasında çok çıktı. Şimdi ne istiyorum biliyor musun? Su. Şimdi su olsa şurada. Şu an asfalttayız. Çok fazla susadım. Dağları boydan boya deneyimledik ya. Başladığım noktayı göstereyim. Görünür mü acaba? Şuralardan başladık. Şuralardan belki de çıktık çıktık çıktık. Arka taraflardan bu taraflara. Çok fazlaydı. Görünmez büyük ihtimalle. Ben bile şu an zor görüyorum. Şimdi şurada kızılcık ağaçları falan olması lazım. Onlara bakacağız varsa şansımıza. Onlardan da biraz faydalanacağız.
Bu arada eskiden çay çok güzeldi. Bu arada şu aşağıda gördüğünüz çay çok güzeldi eskiden. Fakat mahvettiler. Ve beton atacağız diye yanlarına. Böyle bir sistem ama altı beton değil. Ne işe yarıyor anlamadım. Altı beton olmadıktan sonra ne işe yarıyor anlamadım. Yanlarda böyle ağaçlar vardı hep. Çok fazla ağaç vardı böyle. Onlar olsaydı şu an yaban üzümü gibi yabani bir üzüm vardı. Çok güzel bir üzümdü. Küçük küçük. Çok tatlı. O tarz üzümler de yiyebilirdik şu an. Ve şu görmüş olduğunuz bölgelerde su çıkan yerler vardı. Ark dediğimiz yerlerden. Fakat onların hepsi şu an doğal yer altından çıkan sular da kaybolmuş durumda. Neden? Arazileri birleştireceğiz. Toplanma vaadiyle devletimiz bir proje yürüttü. Fakat bu proje çok saçma. Saçmalığın nedenlerinden biri de şu. Her tarlanın ortasından yol geçmeye başladı. Bu sefer toprak azaldı. Toprak azalınca ne oldu? Ekilecek tarla sayısı azaldı. Tarlanın dönümü azaldı. Yani kötü proje. Her yerde mahvoldu. Baksanıza dümdüz. Hiçbir şey yok. Çöl gibi oldu. Buralar, kenarlar hep meyve ağaçları, kavak ağaçları dolu olurdu. Kenarda hep inanılmaz ya. Etrafta bir gram su yok. Şurada bir kuyu var. Hayat kuyu. Umutsuz. Bir gram su yok. Her tarafta bu kadar yağmur olmasına rağmen içecek suyum yok. Şu an hayalim eve gidip bir damacana soğuk suya böyle buz doldurup içine bunu içe içe bitirmek istiyorum. Acıkmak değil artık, çok susadım. Aşırı susadım. Çok kötü yandım, çok. Aşırı yandım. Kameranın lensi de buğulanmış da şu an temizleyemiyorum. Çok sıcak ya. Kaç gündür yağmur yağıyordu. Hava çok soğuk hale gelmeye başlamıştı. Ekim ayındayız. Bugün çok ısındı. Şurada kızılcık ağaçlarına, bizim burada kiren derler buna, kızılcığa. Kızılcık ağaçlarında baktım kızılcık yok. Şu taraflara doğru da bakacağım. Bu mevsimde zor gerçekten. Bu mevsimde olacak şey söyleyeyim. İşte dediğim gibi şuradaki ağaçlar dursaydı, çay kenarlarının yanındaki ağaçlar, büyük ihtimalle çok güzel yaban üzümleri toplayacaktım oradan, yukarılardan. Doğal olarak köyde böyle beslenmeye çalıştık. Şimdi şu ilerideki tüm ağaçlara da bakalım.
Çok yoruldum, çok. <laughs> Çok yoruldum. O yüzden bu videoyu lütfen like atarsanız, kanala abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim. Hoppa. Dik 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 durarız, dik durarız, dik. Devam edecektim fakat yere bir yattım. Bir rahat, bir rahat, bir serin yer. Oh. Biraz ferahladım en azından yere yatarak. Biraz uyumak istiyorum nedense burada ya. Ama devam etmem lazım yoluma. Hadi devam edelim. Şu anda bak kartal var gökyüzünde. Ama kadrajı almakta cidden sıkıntı çekiyorum. Kadrajdan kayboluyor. Çok uzakta gibi gözüküyor. Ama yukarıda dolaşıyor kartal. Buradan tüm Beşiktaşlara da selam. O kadar yemiş yemişen dedim dedim dedim. Sonunda kralını buldum. Küçük bordo. Bu lezzetli işte. Bu lezzetli bir yemişen. Bu arada kartal benim yakınımda uçuyor. Acaba beni mi göze kestirdi? Aa, ona kötü bir haberim var. Zaten açım. Yanımda da balta var. Eğer bana dişlerini geçiremezse kartalı yerim. Yakalayabilirsem yerim. Ama dişlerini geçirse geçmiş olsun. Bu arkadaki çalıların arasına da girdim. Kiren, kızılcık var mıdır falan filan. Maalesef burada da hiçbir şey yok. Yok yani yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Burada kamp olur mu arkadaşlar sizce? Kamp yapılır mı? Şurayı göstereyim. Bakın tam şuralar. Şurada bir gece kampı falan yapsak. Azıcık yanımızda malzemeyle şurada kamp yapsak. Yiyeceğimizi falan da alsak bu sefer. Nasıl olur acaba? Gece kampı özellikle. Bakın boydan boya açıklığı görüyorsun. Ormanı karşına alıyorsun. Arkama da ormanı alıyorum, diğer ormanı. Baksanıza tam burası. Kamp kurmalık bir yer.
Tam bakın. Buradan bakıyorsun, hop karşı açıklık bol bol. Olabilir gibi ya da aslında şu yola bile kurarsın, biliyor musun? Şu an kullanılmıyor aktif olarak. Şu içerideki yollardan geçiyorlar artık. Burayı bile kullanırsın yani. Burada bile durursun. Oglan oglan yalabık oglan. Önümden sincap geçiyor, çekemiyorum. Hiçbir şey çekemedim. Artık elim kalkmıyor. Neden? Neden böyle oldu peki? Evet. Bunu da bir irdelemek lazım şimdi. Peki gerçekten neden bu kadar çok yoruldum, tükendim? Bir, kat ettiğim mesafe, belki de dağlarda kilometrelerce mesafe kat ettim. İkinci seçenek ise daha da mantıklı. İkinci seçenek tükettiğim besinler. Sabah sadece neyle durdum? Semizotuyla durdum. Sonrasında bir elma aldım, onu yedim falan. Sonra full mantar aradım. Yemişen böğürtlen falan arada attım ağzıma tabii yolda. Ama bunların tabii ki besin değerleri hiçbir şeyimi karşılamadı. İhtiyacım olan besin değerlerini karşılayamadığım için şu an enerjiden düşmüş durumdayım. Ama mantar topladık. Mantar toplamak ne anlama geliyor? Doğada tabii ki de hayatta kalabileceğimi göstermek anlamına geliyor. Mantarımı buldum. Büyük ihtimalle bugünlük doğada hayatta kalırdım. Yani günlük tabii ki kalırım. Ama bugünlük karnımı doyurabilirdim. Tabii ki uzun bir süreç geçirmek istiyorsanız doğada avlanma da önemli. Sadece besin yoluyla belli bir yere belli bir zamana kadar karşılayabilirsiniz. Yazın çok iyi karşılarsınız. Şu an kış geliyor. Kış geliyor. Hadi bakalım ne yapacaksınız. Şu anda bir hafif bir küçük bir kamelya gibi bir şeyin önünde oturdum. Çeşmeden bir sene önceye kadar buz gibi su akıyordu. Gösterdiğim çeşmeden bir sene önceye kadar buz gibi çok soğuk su akıyordu. Sanki buzluğa atmışsın da öyle çıkmış gibi bir su. Tarlaların birinden doğal kaynak suyu olarak geliyordu. Çok lezzetliydi. Fakat yine gelin görün ki şu çayın onarımı, tarlaların birleştirilmesi gibi olaylardan dolayı bu da bitmiş durumda. Bu da yok şu an. Yani içilecek su da yok. Yolun kenarından geçen herkes burada durup suyunu içerdi. Buz gibi suyla yazın ferahlardı. Ama maalesef bu imkan şu anda yok. Eve kadar hala susuz kalacağım.
Bugün benimle birlikte doğada hayatta kalma, yemek arama maceralarıma tanık oldunuz. Benimle birlikte yaşadınız bu anı. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri de açarsanız tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.